Varyant özellikleri tanımlama ekranı iki bin beş yüz on numaralı ekranımız. Bir mobilya firmasını örnek alacak olursak, mobilyanın ayakları, gövdesi, klapası, kol çeşitleri gibi varyantlar tanımlayabiliriz. Ara bul butonuna tıkladım ve tüm varyantları ekrana listeledim. Mesela bu ekranda renk varyantı da tanımlanmış durumda. Yeni butonuna basıyoruz. Varyant kodunu yazıyoruz. Varyantın grup kodu. Tanımını yapıyoruz. Daha sonra da satıra bu varyant grubuyla ilgili bilgileri yazıyoruz. Eğer seçim zorunlu alanına tıklarsanız, varyantın kullanıldığı ekranlarda bu varyantın seçimi zorunlu olmaktadır. Sil butonuna bastığınızda varyantı silebilirsiniz. Varyant tanımladıktan sonra bu varyantları konfigürasyon ağacında kullanabilirsiniz. Mouse'a sağ tıkladım, bütün bileşenleri aç komutunu tıkladım. Mesela bu ekranda kumaşın renk varyantına bastığınız zaman renk varyantının alt bileşenlerini görebilmektesiniz.